Yalova'daki seralarda hazırlıklar Anneler Günü için. Özenle üretilen güller kesilip satışa hazır hale getiriliyor.
Kırmızısı aşkı, beyazı saflığı, pembesi de masumiyeti anlatan rengarenk güller Yalova'daki seralarda toparlanıyor ve Anneler Günü'nde reyonlarda yerini almak üzere yola çıkıyor.
Özel günlerde üreticinin yüzünü güldüren çiçeklerin yetiştirilmesi büyük emek gerektiriyor.
Ocak ayında budadığımız güller şu an hasata gelmiş durumda. Tabii Ocak ayından bugüne gelene kadar işte gübrelemesi, budaması, ilaçlaması bayağı külfetli, maliyeti olan bir şeydi bu.
Kentteki 138 çiçek yetiştiricisi 450 dekar alanda üretim yapıyor. Yılda 58 milyon kesme çiçek, 18 milyon gül üretiliyor.